Evet, Günaydın Doktor'da kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Derya Uyan Düz bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizlerle olmak çok güzel. Ceyda Hanım'ın çok büyük bir hayranıydım zaten ben.
Ay teşekkür ederim,
<laughs> O
Aa, süper.
sağ olun.
yüzden çok mutluyum yani.
Çok teşekkür ederim.
Takip ediyorum onu, oğlunu, kızını. O yüzden
Evet.
Sağ olun, çok teşekkür.
burada çok mutluyum şu anda.
Sizin de iki yaşında çocuğunuz varmış.
Evet, iki yaşında bir kızım var, ben de anneyim.
Allah bağışlasın. Oy kız çocuğu.
Evet, kızım var.
Büyük aşk.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Kızların yeri bir farklı oluyor, bilmiyorum. Sizin
Kızım var.
Evet.
kızınız var o zaman.
Evet, kesinlikle.
Yani kız büyük aşk.
Kesinlikle.
Ayrımcılık gibi olmasın ama erkek de başka bir aşkmış. Yani Ali ile onu yaşadım.
Ben erkeği yaşamadım ama yaşım gereği de yaşayamayacağım sanırım. otuz dokuz falan yaşındayım.
O belli olmaz.
Yaşamışsınızdır bir erkeğe aşk ama canım.
Ha tabii canım.
<laughs>
Evlat, evlat sevgisiyle eş
<laughs> Evlat farklı.
Evlat sevgisi.
Evet.
sevgisi aynı değil. Ayrıca ben kırk bir yaşında doğurdum oğlum. O yüzden geç demenize gerek yok.
Öyle mi?
Her zaman daha vakit var isteyen için.
Hı.
Evet.
Böyle kapıları kapatmayın, tavsiye etmem.
Evet, evlat sevgisi çok güzel.
Çok.
Düşünebilirim ben de ama.
Yani kız çocuğu can ciğer kuzu sarması ama didişmeye hazır ol. Yani sekiz yaşında benim kızım önergen.
Evet, didişiyoruz zaten. İki yaş sen...
Ay çıkar mısın lütfen odadan, yalnız kalmak istiyorum yapıyor. Aa peki diyorum, çıkıyorum. Beş dakika sonra anne diyor, gidiyorum efendim diyorum. iki dakika benimle oynuyor. Ondan sonra tamam artık gidebilirsin. Ay daha iki dakika oldu. Yalnız kalmak istiyorum, bir daha kovuluyorum. Yani günde beş kere odasından kovuluyorum.
Biz iki yaş sendromu yaşıyoruz. Daha kötüyüz biliyorsunuzdur.
Evet.
Yerlerde sürünüyor. İstediği bir şey olmayınca ağlıyor.
Ama çok normal. İki yaş hayır demeyi öğrendiği ve artık karakterinin oluşmaya başladığı zaman onun hayır demesine izin vermek lazım.
Normal, evet.
Bize bu iki yaş sendromu diye öğretilmiş ama aslında kızımın karakteri oturuyor diye bakarsan çok eğlenirsin o durumla.
Yani şu aralar pek eğlenemiyorum ama eğlenmeye çalışacağım.
<laughs> Zor, çok zor.
<laughs>
Allah tüm annelere önce sabır versin. Bazı dönemler gerçekten çok zor.
Evet.
Bu kadar çocuk konuşup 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 şimdi ne konuşacağız doktor? Çatladın orada konuya giremedik diye.
Yok vallahi ben buyurun konuşuyorsunuz rahat rahat.
Ne sormak isterdiniz?
<laughs>
Vallahi Derya'cığım bize dış gebelik nedir diye anlatsan çok memnun
Hı hı.
Keşke.
oluruz diyeceğim.
Keşke.
Çünkü gebelik tamam her şey normalken herkes hiçbir şeyin ne kadar muhteşem gittiğinin farkında değil.
Evet, kesinlikle
Evet.
Ama ne zaman ki anormal bir şey var, fellik fellik eyvah bu ne?
öyle.
Dış gebeliğin bile tanısını hiçbir şekilde duymayan insanlar var.
Evet.
Kesinlikle öyle. Ee, adı üzerinde dış gebelik, rahim içine yerleşmeyen her türlü gebeliğe dış gebelik deniyor.
Yani olmamış mı oluyor mesela süreçte?
Hayır, gebelik olmuş oluyor, döllenme olmuş oluyor ama gebelik materyali rahim içine gelip yerleşmemiş oluyor.
Tamam.
Bilindiği gibi e, biz her zaman gebeliğin ilk gününden sayarız gebelik yaşını.
Tamam.
Son adet tarihin ilk gününden, yanlış söyledim.
Evet.
Son adet tarihin ilk gününde aslında yumurtadan e, bir tane yum-, yumurtalıktan bir tane yumurta folikül olarak seçiliyor ve büyüyor, büyüyor, büyüyor.
Evet.
on dördüncü günde yumurtlanıp tüplere geliyor ve döllenme tüplerde oluyor.
Aynen.
Ve tüplerin içerisinde böyle saçsı hücreler var ve bu hücreler e, bu embriyoyu e, oluşan gebelik
Evet.
Fırçalaya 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 aşağı atıyor.
materyali aynen fırçalaya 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 aşağı atıyor.
Evet.
Bu fırçalama sürecinde herhangi bir bozukluk olursa o zaman içeriye gelmiyor. Genelde tüplerde kalıyor. E, Büyük bir çoğunluğu dış gebeliğin tüplerdedir.
Hmm.
Ama tabii ki rahimin başka yerlerine de yerleşen gebelikler vardır. Daha aşağıya, serviks dediğimiz rahim ağzına doğru oluşan gebelikler de vardır. Aslında bunlar daha bir sıkıntılı gebeliklerdir. E, çünkü burada büyüyemediği için rahim ağzında kanamaya daha meyilli gebeliklerdir. Tüplerde oluşan gebelikler ise kalan, yani tüplerde kalan o saçsı hücrelerin hareket etmediği ve tüplerde kalan gebeliklerde ise yine tüpte de büyüyemediği için gebelik materyali tüpleri patlatıp iç kanamaya neden olup bizim için çok acil durumlarla e, hastalarımızı e, hastalarımızla karşılaşabiliyoruz kanama nedeniyle.
Yani aslında maalesef sonlandırılması gereken bir şeyden bahsediyoruz anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle öyle. E, kesinlikle yakın takibi gerekiyor.
Ya buna maruz kalan hastayı siz zaten nerede görürsünüz? Acil serviste görürsünüz.
Hmm.
Ee, biz acil serviste o pratiğimizde çok rastladığımız bir şey.
Evet.
Hani insanların bu dış gebelik oranlarını sizden alacağız ama e, biz bir apandisit mi, dış gebelik mi, ne oldu anlayamadan apar topar ameliyata aldırttırdığımız hastalarımız olur ki e, sizlerle genel cerrahlar <laughs> beraber onu değerlendirirsiniz.
Hı hı. Beraber çalışırız bu durumda. Evet. Acile genellikle e, kasık ağrılarıyla gelirler. Sağ veya sol alt kadran dediğimiz ağrılarla gelirler. E, ve e, anamnezlerinde bazen e, adet rötarı olmaz. Hani gebeliği nereden anlarız? Adetin gecikmesinden anlarız.
Yani belirtilerinde adeti hep düzenli ama kasık ağrısıyla geliyor.
Bunlar da adet aslında kanamaları oluyor, yani patolojik bir kanama oluyor ama bunu adet zannettikleri için karışır bununla.
Anladım.
O yüzden her hekim e, reprodüktif çağda, yani üreme çağında olan her kadından mutlaka B T H C G yani gebelik hormonu istemelidir. E, sağ alt kadran ya da sol alt kadran ağrısıyla gelen herhangi bir e, reprodüktif çağda kadından bir gebelik hormonu bakılması gerekir.
Dış, dış gebelik doğumla sonlanamıyor, öyle mi?
Şüphelenilmesi gerekir dış gebelikten. Tabii ki.
Hiç.
Çünkü e, doğumla sonlanan dış gebelikler var ama çok çok nadir. E, onlar da zaten karın içine yerleşen gebelikler, onlar da zaten televizyonda hep birlikte izliyoruz.
Karın içerisine yerleşenler birkaç yayında var, evet.
İşte karnın içine, içine yerleşmiş, e, o şekilde doğurtuldu vesaire diye böyle gebelikler var.
Evet.
Ama onların, evet, onların eşlerine, yani plasentalarından aslında biz çok korkuyoruz hekimler olarak.
Ha, öyle mi?
Genelde anne karnında bırakılıp onları daha sonra e, bazı kemoterapatik ilaçlarla e, yok etmeye çalışıyoruz. E, hani çok sevmeyiz dış gebeliği.
Ha.
Dış gebelik aslında e, çok çok nadirdir sağlıklı sonlanması. E, Doktor Bey'in de dediği gibi e, karın içerisinde olan nadir böyle medyaya çıkan e, gebelikler olur. E, çoğunluğu genellikle e, çok e, kendisi fark etmediği durumlarda şok tablosuyla bile karşımıza çıkabiliyor.
Hmm.
E, maalesef ki acillerde. Ama e, hani artık hastalar biraz daha uyanık. En azından benim gördüğüm kesim biraz daha uyanık. E, çok hemen e, adetleri gecikir gecikmez hemen anlayıp geliyorlar ve ben onlara mutlaka gebeliğin oluşumunu, E, neden takip ettiğimizi anlatıyorum. Çünkü e, hemen gebelik testi böyle yüz iki yüz çıktığında telaşlanmaya başlıyorlar hiçbir şey görmediğimizde. Mutlaka hastalara gebelik hormonunun kaç değerinde olduğunu ultrasonda ne zaman göreceğimizi tek tek detaylandırmaya çalışıyorum.
Hmm.
E,
Onların böyle bir kafasında soru işareti dış gebelik mi?
Bütün kadınlar biliyorsunuz artık internet denen bir şey var.
Tabii.
Aa.
Yalan yanlış bilgiler edinebiliyorlar.
Tabii.
E, gebelik testinin değeri yüz oluyor. Mesela hemen geliyor, hiçbir şey görmemiş oluyoruz. Diyor ki acaba ben dış gebelik miyim? Bizim bunu anlamamız yüz, yüzken, yani gebelik hormonu değeri yüzken anlamamız mümkün değil. E, vajinal bakıldığında ultrasonla en az bin beş yüzlü değerler, üstten bakıldığında üç binli değerlere ulaşmalıdır ki ben rahim içerisinde keseyi görebileyim. E, biliyorsunuz rahim içindeki kese en az beş haftalıkken görebiliyoruz. Son adet tarihine oranladığımızda.
Hmm.
E, o keseyi görünce hepimiz rahatlıyoruz, e, biz kadın doğum doktorları.
Rahatlıyoruz.
Çünkü hep ondan öncesinde şüpheyle bakıyoruz. E, ve gebelik testi değerinin düzgün yükselişi bizim için önemli aslında.
Hmm.
Bir de bir grup var ki benim annem sanki kadın doğumculara takibe gidip mi doğurdu diyenler var.
E, evet, evet.
Onlara ben buradan sesleniyorum. Yani e, o zaman cep telefonu da yoktu, kullanmayın.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Veya ne bileyim televizyon da yoktu, izlemeyin.
Evet. Evet.
Birçok enteresan gelişmelerden maalesef maruz bırakıyorlar.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
E, dış gebelik de ne kadar önemli, ölüme kadar götürebilir değil mi diyeyim aslında, bunu siz anlatın.
Tabii ki. Evet. Evet, ilk trimesterde yani ilk on iki haftada ölen olan ölümlerin, anne ölümlerinin yüzde yedi onu arasında aslında.
Ya.
Çok sık görülen bir, aha, çok sık görülen bir oran bu.
Ya onda biri. Görüyor musun?
Ee, çünkü kadınlar şüphelenmiyor, hani sağlıklı bir gebelikleri olduğunu düşünüyor ve şüphelenmiyor.
Çok ciddi bir oran bu ya.
Ciddi bir oran cidden. Ee, o nedenle iç kanamayla ve son şok tablosuyla gelen gebelerimiz de var. Bu arada dış gebelik e, neden arttı son dönemde? Biliyorsunuz yardımcı üreme teknikleri var. Tüp bebek, aşılama. Bunlar da e, e, gebelikler, ektopik gebelikler, dış gebelikler daha fazla görünüyor. E, yapılan manipülasyonlar nedeniyle. Çünkü biz yerleştiriyoruz, embriyonun nereye gittiğini bilmiyoruz. Bu nedenle bu oranlar arttı. Aynı zamanda sadece ektopik değil, yani rahim içine yerleşen gebelikle birlikte tüplere veya herhangi başka bir yere yerleşen gebelikler, yani heterotropik gebelikler dediğimiz gebelikler de yardımcı üreme teknikleriyle arttı.
Hmm.
Çünkü artık hani kadınlar ileri yaşlarda anne olmaya çalışıyorlar. Az önce de konuştuk, yani
Evet.
Evet.
kırklı yaşlardan sonra anne olmaya çalışıyorlar iş hayatından dolayı.
Onlar da etkili, değil mi?
Bunlar da etkili çünkü yardımcı üreme tekniklerine çok fazla giden kadın grubu var ve bununla da dış gebelik, heterotropik gebelik daha fazla görülüyor.
Tabii.
Bir de sigara içimi. Az önce bu saçsı hücrelerden bahsettik.
Hep söylüyoruz sigara sağlığa zararlı.
Aynen öyle. Saçsı hücrelerden bahsettik. Bu saçsı hücrelerin e, hareketlerini sigara etkiliyor.
Çok sigara içenlerde tubal motilite, yani o tüplerin hareketliliği azalmış oluyor ve e, gebelik materyalinin içeriye gönderiminde e, hatalar olabiliyor. Onlarda daha fazla görüyoruz dış gebelik oranlarını.
Evet, silyer hareket bronşlarda etkiliyorsa e, orada da etkiliyordur.
Orada da etkiliyor, evet.
Yani ne kadar basit bir mantık aslında ama insanlar nedense hala da bu sigara konusunda bu duyarlılığı gösteremiyorlar.
İşte bağımlılık, yani hep bunu söylüyoruz ya, beyni uyuşturuyor bir yerini demek ki, normal düşünmeni engelliyor.
Evet.
Yani başka mantıklı bir açıklaması yok gerçekten.
Evet.
Kendini tekrar eden bir şey midir dış gebelik? Yani bir kadın bir kere dış gebelik yaşadıysa sonra da yaşayacak demek mi?
Evet. Geçirme ihtimali olur.
Hmm.
Ee, daha fazladır normal popülasyona göre.
Önlemek için bir şey var mı peki?
Ee, önlemek için sigarayı bırakıp düzgün takip edilmesi gerekiyor bir hekime.
Sigara içmiyorsa?
E, açıkçası dış gebelik geçirenlerde e, hani tedavi şeklimize göre sonradan takip etmeye çalışıyoruz. E, tedavi şeklimiz eğer e, tüplerde e, bebeğin kalp atımlarını, embriyonun kalp atımlarını gördüysek genelde ameliyatla sonuçlanıyor.
Hı hı.
Ama gebelik hormonu belli bir düzeyin altında ve e, fetal aktiviteyi, yani e, kalp atımlarını görmediysek onlara genelde ilaç tedavisiyle e, sonlandırabiliyoruz. Ve bu ilaç tedavisiyle e, takip ettiğimiz ve e, kurtulan hastalarda, e, gebelik hormonu sıfırlanan hastalarda daha sonra belli e, ilk adetinden hemen sonra e, tüpleri görmek istiyoruz ilaçlı rahim filmiyle.
Hı hı.
E, eğer tüpler açıksa e, içimiz biraz daha rahat ediyor. Tekrarlama olasılığı biraz daha az diyebiliyoruz.
Süper.
Ama diğer grupta e, maalesef ki hani e, bu şokla gelen veya işte e, bebek kalp atımlarını gördüğümüz grupta e, onları e, tüplerini almak durumunda kaldığımız için e, diğer yöntemler çok etkili olmuyor. Çünkü işte e, tüplerin sağalması gibi yöntemler var. İşte sadece gebelik materyalinin çıkartılması gibi yöntemler var. Genellikle kapalı ameliyatları tercih ediyoruz zaten dış gebelikte, laparoskopik ameliyatları. Çok büyük kanamalar vesaireler, yapışıklıklar varsa genelde açığa dönüyoruz. E, öyle durumlarda e, genelde yardımcı üreme tekniklerine de gidebiliyor kadınlar sonrasında.
Evet. Ama işte dedin ya, yardımcı üreme teknikleri de dış gebeliğe sebep oluyor diye birazcık kısır döngüye girmiş oluyorsun
Aslında bu olasılığı arttırıyor. Evet. Hı hı.
Evet.
gibi bir durum oluyor.
Peki dış gebelik geçiren bir kişi e, yani sonrasında çok böyle yakinen takipte mi durması lazım?
Evet, yine tekrarlama olasılığı olduğu için e, diğer gebeliğinde erken dönemde takip etmemiz şart.
Olduğu için değil mi?
Gebelik hormonunun yükselişini anlamalıyız. Yine aynı semptomlar oluyor mu bunu anlamalıyız. Benim bir hastamda e, kendi başıma gelen e, böyle yirmi yaşlarda bir genç kız, ağır bir sigara kullanımı var. Onda sigaraydı neden. Bir tane gebeliği dış gebelik oldu, tüpünü aldık. Sonra çocuğum olmayacak diye çok korktu. Yine kendiliğinden gebe kaldı. O da dış gebelik oldu. İki tüpünü birden almak durumunda kaldık. Çok çok nadir de olsa böyle vakalar olabiliyor. Tabii ki iki tüpünü birden aldığımız hastalarda da direkt olarak tüp bebeğe yönlendirmek zorunda kalıyoruz.
Artık ondan sonra dış gebelik olmaz zaten.
Artık <laughs> muhtemelen olmaz.
<laughs> Tüpler
Evet.
Ha, olamıyor mu?
yok. E, tüpler yok.
Tüp olmadığı için.
Evet.
E, tamamen tüp bebek tedavisiyle, tüp olmadığı için direkt rahime yerleştiriliyor.
Aynen.
E, normal bir doğum yapmış birinin ikinci, üçüncü çocuklarında dış gebelik olma ihtimali var mıdır?
Tabii ki bu tamamen geçirdiği enfeksiyona da bağlı bu arada. Ee, pelvik inflamatuar hastalık dediğimiz cinsel yolla bulaşan hastalıklar yine tüpleri etkileyip tüplerde yapışıklık yapıp dış gebelik olasılığını arttırabilir. Ee, normal doğum ya da sezaryen doğum yapmış olmak e, bu olasılığı azaltmıyor.
Azaltmıyor.
Ee, yine bu olasılık var.
Yani sağlıklı bir bebeğe sağlıklı bir şekilde sahip olmak gerçek bir mucize.
Evet.
Aynen.
O yüzden yuvanızdaki mucizelerinize sahip çıkın ve onları her ne koşulda olursa olsun sevmekten asla vazgeçmeyin. Çok teşekkür ediyoruz
Ben teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz.
bilgiler için.
ederim. Çok mutlu oldum sizinle olduğum için.
Biz de ayağınıza sağlık.
Biz de.
Tekrar bekliyoruz.
Çok sağ olun.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.